Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Mutlu Group Gayrimenkul'den Hilmi. Bugün sizlerle İnstagram üzerinden soru cevap kısmından gelen soruları yanıtlayacağız.
Merhabalar, ben Mert, Mutlu Group Gayrimenkul'den. Yine aynı zamanda sizin attığınız mesajların hepsini bir bir cevap vereceğiz bugün.
Biraz sohbetvari bir muhabbet olacak. Hem sektör hakkındaki düşüncelerimiz hem de bu sektörde nasıl ilerlenebilir, neler insanların aklında soru işareti kalıyor. Onların hepsini tek tek.
Görmüşsün, ciddi işe gidiyor. Aslında şimdi baktığımda evet, gördüm. Zaten muhakkak şu soru gelmezse olmaz.
Çok güzel sorular var.
İlk sorudan başlayalım aslında.
Ya şimdi şöyle arkadaşlar, biz zaten bu soruları gün içerisinde gerek telefonda gerek ofise gelen müşterilerden bizzat duyduğumuz sorular. İnsanların ortak soruları diyebiliriz. Biz de herkese tek tek açıklama yapıyoruz. Buradan da bilmeyenler için, aklında soru işareti olanlar için yine yinelemiş oluruz. Biz de pratik yapmış oluruz. Evet Mert, ilk başta seni tanıyalım. Mert Atmaca kimdir?
Ben Mert, Mutlu Group Gayrimenkul'de ortalama 4 yıldan beri çalışıyorum. İlk emlak deneyimim buradaydı. Burada başladım. Çok şükür de burada devam ediyorum. Her geçen gün kendim açısından aslında pazarlama, satış bölümünde daha ne kadar çok ileriye gidebilirim diye hedefleyip kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yenilikçi bir dünyadayız. Yenilikçi bir dünyanın da gerektirdiği bazı sorumluluklar var. Bunların da hepsini bir şekilde olsa kendi çapımızda ilerletmeye çalışıyoruz. Evet, bekliyordum ya, geldi soru. İnşaat yapıyor musunuz?
Instagram'dan devamlı yazıyorlar.
Instagram'dan dolayı her gün size olabildiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Bu soruyu muhakkak bekliyorduk zaten biz de.
Evet. Şöyle arkadaşlar, biz inşaat yapmıyoruz. Sebebi aslında inşaat yapmak istiyorduk fakat her gün artan maliyetlerden dolayı biraz askıya aldık o durumumuzu. Fakat kendi bünyemizde daire alım satımı yapıyoruz. Gerek dekorasyon yaptığımız, tekrar satışa koyduğumuz daireler oluyor. Gerekse sıfır daire alıp tekrardan satışını üstlendiğimiz daireler oluyor. Aynı zamanda firmamız aracılık departmanı da mevcut. Yani birçok gayrimenkul sektöründe direkt içerisinde her şeyi yapıyoruz diyebiliriz yani. Sorular 3 aşağı 5 yukarı zaten aynı.
Şurada <laughs> şu soru benim çok dikkatimi çekti.
Hangisi?
Kardeş 600'e ev alıyorsunuz, 100 harcayıp milyonlarca para istiyorsunuz. Bu dışarıdan görünüş.
Şimdi ben ilk başta bunu cevaplamak istiyorum.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar, bu sektörün içinde olmayan insanlar genelde böyle düşünüyorlar. Nasıl düşünüyorlar? İşte emlakçı, yatırımcı, müteahhit, işte 300-500 bin lira parayla ev alıyor. İçerisine 100-150 bin lira para harcıyor. Onu 1 milyona koyuyor. Arkadaşlar böyle bir dünya yok. Çünkü rekabetçi bir dünyanın içerisinde hiçbir şekilde bu parayı ne size yedirirler ne bize yedirirler. Yani her zaman alternatifler, her zaman rekabetinizin yüksek olduğu yerde böyle bir kar marjı bulunamaz. Yani insanlar ilk başta piyasa değerindeki fiyatları 3 aşağı 5 yukarı öğreniyorlar. Sahibinden koma giriyorlar, hepsi emlağa giriyorlar. Oradaki fiyatlarla gördüğünüz rakamlar üzerinden bizler de alıyoruz. Adam ona göre bir yatırımını yapıyor. Tekrardan tabii ki de kar edecek. Çünkü bazı insanların işi bu. Hani bizim de işimiz bu. Bazıları para kazanıyor, bazıları kazanamıyor. Yani herkes para kazanıyor diye bir kural yok. Hani öyle, o yanlış bir soru yani.
Aslında bir de şöyle bir şey var. Şimdi neden bu tarz daireler çok sayıda görmeye başladık? En önemli sorulardan bence başında bu olması gerekiyor.
Çünkü sıfırlar çok pahalı.
Sıfır konut şu anda ne yazık ki üretimi çok azaldı. Evet, son zamanlarda bu tip daireleri çok fazla görmeye başladık. Alıştık da aslında. Nedeni ise şu anda yeni maliyetler her geçen gün daha çok artıyor. Sıfırdan inşa edebilmek her geçen gün daha çok zorlaşıyor.
Çok pahalı evet.
Bunlar da sonucu olarak eski daireleri alıp içerisini yaptırarak tekrardan satışa çıkartıyor. Olarak yeni yapılan dairelerde hep metrekareler ufak.
Talep daha da artıyor.
Zaten gelen müşteri kitlesinde ilk baktığı şey metrekare.
Evet. Metrekare. Evet.
Bu eski dairelerde de zaten gayet fazla yüksek metrekareler olduğu için insanların talebi ona göre artıyor.
Ya bir de şöyle bir şey var. Eski dairelerin denilen adlandıran, yani içi tekrar restore edilmiş dairelerin semtleri çok iyi oluyor genelde.
Evet.
Semtleri çok iyi olduğu için de eski yerleşim alanları, yani çarşı merkez denilen adlandırılan veya bir şehrin en iyi semt lokasyonuna sahip olan yerlerde olduğu için insanlar yaşına fazla bakmıyorlar.
Evet.
Hani iç kaliteye bakıyorlar, binanın konumuna bakıyorlar, metrekareye bakıyorlar dediğin gibi. Öyle de olunca adam hiç gözüne gelmiyor. Bir de sıfırların maliyetleri çok yüksek. Maliyeti yüksek olduğu için de satış rakamları çok yüksek. Satış rakamı da herkesin cebine hitap etmiyor. Hitap etmeyince ne oluyor? İkinci el satışlar artıyor. O yüzden belki birçok noktada, birçok firmada bu daireleri görüyor olabilirsiniz. Daha da görmeye devam edeceğiz gibi bu maliyetlerle gidersek yani.
Büyük ihtimal. Diğer soruya bakalım. En iyi cephe hangisi?
Bu çok klasik bir soru yani.
Her gün 4-5 defa duyduğumuz soru bu.
Bu arkadaşlar tercih edilen bir şeydir. Yani kimisi çoğunluk olarak batıyı ister. Güneybatı, kuzey cephe olarak. Kimisi güneydoğu, kuzey ister ama bu tercih edilen bir şeydir. Adana'da batı, yani Adana için konuşayım.
Batı.
Batı tercih edilir ama batısı da doğusu da sıcaktır.
Sen neyi tercih edersin?
Ben doğu.
Ben de Batı. Batı'nın olayı ise aslında herkesin bildiği olay şu. Güneybatıdan rüzgar eser olayından dolayı ama Batı'da şunu unutmayın.
Evet. Ama
3'ten sonra akşam o özellikle yazın kavurucu sıcaklar olduğu gibi dairenin içerisine çekiyor.
ya şöyle, zaten Temmuz ayında Adana'da klimasız bir ev yok. Hani ben balkonumu açtım işte donarak içeri girdim <laughs> muhabbeti zaten yok.
Yok.
Zaten her türlü klima açacaksınız hangi cephede olursanız.
Aa, bak bu soru çok güzel.
Hangisi?
Adana'da son kat ev alınır mı?
Arkadaşlar eğer yeni yapıysa, dam izolasyonu yapıldıysa bir son kat alınır. Hatta son katı sizin tahmin etmeyeceğinizden daha fazla hayranları var. Yani insanlar zannediyor ki son katlar satılmıyor. Aksine son katın müşteri kitlesi çok farklı. Çünkü tüm manzara size ait olmuş oluyor. Ama tabii dam izolasyonuna bakılması lazım. Su akıyor mu akmıyor mu? Çok sıcak yalıtım, ısı yalıtım var mı? Onlar kontrol edilmesi lazım. Diğer türlü problem yaşanabilir.
Şu son 10 yılda özellikle zaten bayağı teknoloji alanında da artık damlara havuz bile yapılıyor.
Tabii, tabii canım. Yani bayağı ilerlendi.
Önereceğiniz mimar var mı?
Yani biz kimseyi referans göstermiyoruz.
Yani.
Yani herkes istediğiyle çalışmakta özgür. Yani bize bir işi, yani mimarlarla çalıştık ama bizim işimizi iyi yapmıştır, sizin işinizi iyi yapmaz. O yüzden kimseye referans olmuyoruz yani o konuda. Kiracım ile mahkemelik olacağım, konut avukatı önerir misiniz?
Aynen.
Yani yine bir önceki soruyla hemen hemen aynı ama bir avukat, tanıdığınız bir avukatlarla görüşmenizi rica ederim.
Yine bir
Yani keşke bu duruma gelmeseydi, mahkemelik olma durumu.
o da tam anlamıyla şey ya, şu son birkaç yılda gelir düzeyi gitgide aşağı iniyor.
Ya işte ya şöyle, kiralar çok uçuk bir rakamlara çıktı. Adam 1500 liraya oturuyor. Şu an ev sahibi 3-3,5 istiyor. Neredeyse iki katı.
Aslında onunla ilgili bir şey konuşalım mı?
Niye?
Hazır soruda gelmişken bu kira fiyatları niye arttı? Aslında temeline inecek olursak şimdi bir yatırımcı dairesinde bir mal etme süresi var. Hani örnek veriyorum, klişe olacak ama dükkanlar için mesela bu 10 yıl derler, evler için 20 yıl derler. Kira rakamının 20 yılda kendini amorti etmesi gerekiyor.
Amorti.
Burada da şimdi konut fiyatları ciddi anlamda arttı bu geçtiğimiz günlerde. Bir de paranın değeri her geçen gün azalırken de otomatik olarak da bu da kira fiyatlarına yansıdı.
Evet. Aslında Türkiye'de neyin fiyatı artmadı diye bir soru sorulabilir.
Evet.
Her şeyin fiyatı arttı. Şimdi öncekinin 1000 lirasıyla şu ankinin 1000 lirası aynı değerde değil. Bunu yani ufacık bir çocuk bile biliyor yani. O yüzden maalesef kiralar da çok arttı.
Şimdi iskansız binaya kredi çıkar mı?
Çıkar.
Şimdi iskansız binaya kredi çıkar tabii ki de. Ama şimdi şöyle bakacak olursak herkesin ağzında bir iskan lafı var. Ama iskanla ilgili çoğu kişi fazla bir bilgiye sahip değil ne yazık ki. İskan iki şekilde ilerlenecek bir husus. Bunların birincisi ise belediye nezdinde iskanın tamamlanma süreci. Kat mülkiyetiyle iskan evet aynı şey ama aslında ikisinden farklı farklı dallarda. İskanla daire Çukurova Belediyesi veyahut da Seyhan Belediyesi'nde veyahut da herhangi bir belediyede binanın bitirilip projesine uygun bir şekilde teslim edilmiş yere iskan denir.
Evet.
Bunlar için aslında sadece binam yarım kaldı, ne olacak? İskan alabilir mi bu bina? Gibi soruların aslında cevabı ne emlakçıda vardır ne de mülk sahibinde vardır. Tam anlamıyla müteahhit firmanın belediye ile arasındaki geçen o projede belirtilen hususların yerine getirilmesinden aslında geçiyor.
Ya şöyle bir şey de var zaten. Adana'nın %80'inde 85'inde iskan yok zaten. Yani Çok nadir ben projelerde görüyorum iskan olup olmadan. İnsanlar da bunu tam detaylı da bilmiyorlar. İskan nedir diye sorduğumuzda cevap veremiyorlar. Hani kulaktan dolma bilgilerle geliniyor. İskansız evde oturulur. Neden iskan alınmadığına bağlı olan bir problemdir. Yani eğer o binaya iskan çıkmıyorsa onu belediyeden araştırabilirsiniz. İskan reddi yediyse eğer, hani bu asansör odasından kaynaklanabilir, beton kalitesinden, tabii beton kalitesinden kaynaklanabilir.
Çöp kutusundan gene kaynaklanır.
Onu araştırmanızı öneririz. Yoksa onun dışında müteahhit başvurmamış da olabilir yani harç yatırmayan çok fazla var.
Bir de aslında bununla ilgili soru gelmiştir diye bakıyorum. Neyse biz gene cevaplayalım. İskansız binada elektrik, su, doğalgaz faturaları kabarık gelir mi? Şimdi Enerji Bakanlığı'nın son zamanlarda yapmış olduğu yeniliklerle konutlaşma adı altında yeni bir düzenleme geldi. Bunda da iskanlı iskansız fark etmeksizin tek tip fatura ödeneceğine dair. Buradaki istisnai durum nedir? Aslında sizin kullandığınız enerjinin tam anlamıyla hani bu şantiye elektriği dediğimiz bir bölüm var. Bu da inşaat alanının %10'un üzerine çıkamaması durumlarda yaşanıyor. Burada da tabii ki de elektrik faturalarında özellikle ilk depozito ücretleri gayet biraz şiş bir şekilde çıkıyor.
Yüksek geliyor, evet.
Evet. Kiralama işleminde dikkat edilecek hususlar hakkında bilgi almak istiyorum. İyi çalışmalar demek istemiş herhalde arkadaş.
İyi çalışmaya.
Aynen. Şimdi öncelikle ne kiralayacağınıza bağlı bu durum. Bir dükkan mı, bir ev mi? Evde dikkat edilecek hususlar...
Yani bir binada doğalgaz var mı?
Aslında şöyle söyleyeyim.
Kombili diye veriliyor çünkü bazı binalarda öyle problem var arkadaşlar.
Doğalgaz gelecek mi?
Doğalgaz gelecek mi? Asıl soru o aslında.
Gelecek mi sorusu, evet.
Şöyle, doğalgaz petekleri var, kombi var ama binaya aksagaz doğalgaz bağlamamış. Bu sefer kiracı ile ev sahibi arasında problem oluyor. Burada aracı çok büyük bir sıkıntı çekiyor. Çünkü biz ev sahibi ne diyorsa onları karşı tarafa aktarmakla mükellefiz. Öyle bir problem olunca sanki biz yalan söylüyormuşuz pozisyona düşüyor. O araştırılabilir.
Dükkanda da ben bilgi vereyim isterseniz. Dükkanda da şimdi öncelikle ne iş yapacağınıza karar verdikten sonra ruhsat bölümü var belediyede.
Evet.
Alıp tapunuzu bir gidip ruhsat bölümünde yapacağınız işe dair vergi levhası çıkar çıkmaz. Onu oradan daha net bir şekilde netleştirdikten sonra karar vermeniz daha doğru olur diye düşünüyorum. 2 yıldan beri sizi takip ediyorum. Hep satılmış daireleri paylaşıyoruz. Bu aslında çok mesaj da geliyor bunlar.
Geliyor geliyor. Telefonda da geliyor.
Nedeni şu ise Instagram'da gönderi olarak paylaşıyoruz biz. Zaten önceki eski gönderilerimize de bakacak olursanız aslında fiyat artışlarını da aslında oradan net bir şekilde görmüş olursunuz.
Ama şöyle bir şey var. Yani tabii insanlar bazen dikkat etmiyor ama örnek veriyorum, geçenlerde Instagram'da geçen sene Mayıs ayında paylaşmışız.
Evet.
Daha yeni işte 2-3 gün önce birisi satıldı mı, dairemiz duruyor mu demiş.
Evet.
Hani Ya dikkat etmiyor ama duruyor mu dediğine göre demek ki tarihe dikkat ediyor. Yani arkadaşlar bir yıllık bir satış süreci yoktur yani. Hani maksimum 1,5-2 ay sonra o portföy gidiyor yani.
Bir de şu arada.
Tabii bir de şu anki piyasada o aşağı yukarı 6-8 ay içerisinde konutlar %35-40'a yakın zam yedi yani.
Bir de şu arada
O yüzden görmüş olduğunuz eski ilanlar, hani sahibinden.com için söylemiyorum, Instagram'da %99'u satılmıştır yani. Onu da kaldırmıyoruz çünkü kaldırırsak, tüm satılan daireleri kaldırırsak sayfamızda hiçbir şey gözükmeyecek yani. O yüzden kaldırmıyoruz.
iş ilanı paylaşmıştınız. Hala personel arıyor musunuz? Arıyoruz. Bunun da nedeni aslında şöyle.
Arıyoruz.
Biz belirli bir zaten kadromuzu oluşturduktan sonra iş teşviklerine başladık. Hani yeni bu işe girecek olan insanlara bir önün ayak olmak için diyelim.
Tabii ki de. Mert, ben sana bir şey soracağım.
Efendim.
Yani burada biz sıcak muhabbet ediyoruz. Buradaki bizi izleyen arkadaşlar da aynı şekilde. İnşallah samimiyetimiz geçmiştir onlara.
İnşallah.
Emlak işini önerir misin?
Emlak işini öneririm.
Neden?
Çeşitli benim çalışma hayatlarım oldu zaten. Çoğu beni tanıyan insanlar da bilir. En son emlakta noktaya koyduğuma inandım. Nedeni ise şu. İçinde eğer pazarlama ruhu olan, karşı tarafa güven verebilen bir kişiyseniz bence emlak işini size uygun bir iş.
Evet.
Zorluğu var mı? Var. Belki de emin ol şu piyasada çalışanlardan en stresli çalışanlardan biri biziz.
Çok stresli bir iş, evet.
Çünkü neticede şöyle bir şey var. Aslında kabataslak anlatacak olursak hani belirli bir para var, belirli bir mal var. Aynı zamanda hem bir tarafın malını koruyup hem de bir tarafın parasını korumakla mükellefiz. Bu aradaki geçen durumlar, olası böyle hatalar çok stresli bir iş.
Stres ya. Yani şimdi arkadaşlar ben de kendi düşüncelerimi söyleyeyim. Mert'in dediğine katılıyorum. Çok stresli bir iş. Yani emlak işine yeni başlayacak olanlarda şöyle bir hayal oluyor. Yani bizim ofiste başlayacak olan arkadaşlarda görüyoruz. Birinci ayda, ikinci ayda hemen işte yüklü paralar, işte iki haneli rakamlara yani geçip hemen aylık 10 bin, 15 bin lira para kazanma gibi bir hayali olan insanlar oluyor. Kazanan arkadaşlar var mı? Var. Daha üstünü kazananlar var mı? Var. Çok çok üstünü kazananlar var. Kazanamayanlar da var. Şimdi arkadaşlar bu bizim işimizin tek sermayesi çevredir. Çevreniz eğer genişse veya siz çevrenizi oluşturabilecek potansiyeldeyseniz siz her zaman bu sektörde para kazanırsınız. Aynı zamanda bu sektör herkes için uygun bir sektör de değil. Sebebi yani eğer sosyal bir insan değilseniz, işte konuşmayı seven bir insan değilseniz, onun dışında içe kapanık bir insansanız bu sektör size uygun değil. Çünkü bizim burada sosyal insan aranıyor yani, öyle değil mi?
Evet.
Yani sosyallik varsa bu sektörde iş görürsünüz. Ben de tavsiye ederim emlak işini. Çünkü Güzel paralar kazanabilirsiniz yani.
Bir de devamlı iş alımımız var zaten.
Kazanamayabilirsiniz.
Ondan da Instagram sayfasından kontrol edebilirsiniz diyelim. Sizce fiyatlar düşer mi?
Sizce, ha dur. Ben okudum.
Evet.
Sizce fiyatlar düşer mi? Sence düşer mi?
Düşmez.
Bence de düşmez. Yani sebebi arkadaşlar, bir şeyin fiyatı düşmesi için Türkiye'deki her şeyin fiyatının düşmesi lazım. Şimdi adam, örnek veriyorum, sizin bir eviniz var 1 milyon lira. Siz bunun karşılığında misal 1 kilo altın alabiliyorsunuz. Eğer altının kilosu 400 bin liraya düşerse ve sizin bir eviniz 1 milyon lirayken alacağınız her şeyi altın 400 bin liraya düştüğünde tüm rakamlar düşüyorsa siz de evinizi 400'e verirsiniz. O zaman her şeyi herkes verir. Çünkü yaşam standartınız düşmüyor. Ama şimdi çok klasik bir soru bu. İşte ev fiyatları gerileyecek mi? Ev fiyatları, emlak balonu patladı mı? Arkadaşlar yani burada bir balon yok çünkü maliyetler ortada. Eğer enflasyon düşerse inşallah düşer. Yani biz de müzdaribiz bu konudan. Yani biz bu sektöre girdiğimizdeki rakamlarla şu anki rakamlar çok farklı, komik geliyor yani.
Çok farklı.
Ama ben düşeceğini zannetmiyorum.
Ya
Türkiye'ye bağlı aslında bu. Enflasyon düşerse, her şey düşerse ev fiyatları da illaki düşer.
aslında bu diyeceğim biraz linç gelir gibi ama bu dolar çıktığında düştüğündeki o geçen ticaretlerde ya şöyle söyleyeyim ben size. Dolar iniş çıkış geçtiğimiz aylarda öyle bir süre atlattık. Hepimiz zaten bu durumdan hem sıkıntılı olanlar oldu. Aslında bir de şöyle bir kitle vardı.
Çok özür dilerim. Alo.
Bir tane arkadaşımız şeyden yazmış. Onu gördün mü sen? Direkt DM yoluyla bildirisi yapmış. Herhalde sığmadığı için.
Ha evet.
3-4 tane dairenize yazdım. Araç takas kabul ediyor musunuz? Ben de aracımı satsam ev bulamama korkum var. Mesela kapora versek arabamın satılmasını bekler misiniz?
Bekle.
530 dönüş bekliyorum.
300 aynen numarayı.
Aynen. Şimdi ne yazık ki şu piyasa şartlarında daire sayımız çok az. Ne yazık ki. Bu gibi durumlarda da herkesin aklında aslında tek bir algı var. Hani bir pazarlığa oturduk. Başladık pazarlığımıza 5.000 lira 10.000 lira tatmin edici bir şekilde rakam düşmediği takdirde mülk sahipleri de kendisini bir rahata alıyor. Nedeni şu, ben bugün bir mülk sahibini pazarlığa çağırdığımda yarın başka bir mülk sahibini pazarlığa çağırıyorum. Aslında bunların toplamında da daire sayısı az olduğu için ne yazık ki mülk sahiplerimiz bir kapora verildiğinde bir aracın satılması bir hafta 10 gün kadar beklemiyor.
Şöyle bir durum da var. Mesela burada yazan arkadaş 3-4 tane dairenize yazdım. Araç takası kabul etmiyorsunuz demiş. Şimdi arkadaşlar araç takası kabul edilen daireler var. Fakat bu tip pazarlıkta, takas pazarlığında iki taraf malı çok yüksek tutmaya çalışıyor. O yüzden anlaşılmıyor zaten. Yani adam 100 bin lira arabayı takasla ben 150 bin liraya sayarım diyor. Yani öyle bir dünya yok. Çünkü karşı taraf da onu alıp nakite çevirecek veya birkaç ay binip tekrardan satışa koyacak. Yani Diğer türlü de ev sahipleri de aynısını yapıyor. O yüzden takas pazarlığında çok sağlıklı olmuyor yani. İki taraf malı şişiriyor, değişen bir şey olmuyor. O yüzden sıkıntı oluyor yani.
Aynen öyle. Ya birkaç tane daha gelmişti.
Çok fazla girmek istemiyoruz.
Geri kalan
Hep standart aynı sorular.
hep aynı sorular ya zaten.
Evet arkadaşlar, Instagram üzerinden sormuş olduğunuz soruları cevapladık. Çok teşekkür ederiz. Biz genel soruları aldık, burada sunduk. Hani birçok farklı sorular da var. Yani bizim ilanlarımız hakkında sorulan sorular var. Onlara çok fazla girmek istemedik. Çünkü bu videoyu izleyenler illaki bu sorulardan bir tanesi aklına gelmiştir. Biz de genel bir cevap verelim dedik. Yani biraz sohbetvari oldu. İnşallah bir sonraki videoda daha güzel sorular gelir.
İnşallah bunun devamı da gelir yani.
Onlarla konuşuruz. Yani bundan sonraki yapacağımız programlarda şimdi devamlı bir artık daire çekimlerine gitmeyi düşünüyoruz. Gerek Mert Bey, gerek ben sürekli sizlerle güncel dairelerin videolarını, detaylı bilgilerini video platformu üzerinden size ileteceğiz.
Aslında bunların da temeline inecek olursak hep şey ya. Bizim daha doğrusu genel müşteri kesimi hep çalışan kesim. Akşamları müsait olan bir kesim.
Evet.
Onlara da aslında en azından gün içerisinde o videolarla birlikte bir daireyi sunum olarak hazırlama zaten temel amacımız da.
Evet. Tabii. Ya bir de ben mesela eve gittiğim zaman bir şey yerken hani bir alışkanlıktır.
Tabii.
YouTube'dan bir video izlerim. Birçok zaman da işte İstanbul'daki emlak ofislerinin işte gezmiş olduğu evleri de izliyorum. Çok da hoşuma gidiyor.
Bence güzel bir yenilik ya. Bunu keşke önceden yapılmaya başlansaymış ama.
Tabii ya. Ya hiçbir şey için geç değildir Mertciğim.
Tekrardan çok çok teşekkürler ediyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.